Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayalım mesela? Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ben şimdiden size söyleyeyim. Arkadaşlar tank oyunu oynayalım şimdi. Siz oyn oynamak istediklerinizi yazın yoruma. Ben seçeceğim arkadaşlar. Bugün bayağıdır video atmıyorum. Yeni başladım arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ama bunu oynadım bayağıdır. Bayağıdır. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle de oynayacağız. İstek atarsanız oynarız arkadaşlar. Ben istek atamıyorum oyuna girmediğim için. O yüzden dedim çıkıp yeniden gireceğim arkadaşlar. Bunun kastı. Sizlerle de oynarız arkadaşlar sizin istediğiniz oyunları. Şimdi sonucu kurabiliyoruz mu? Roblox, Roblox'um yok. Pistolette bazen Roblox hiç almadım. Almayacağım da zaten. Bir kere bile Robux'um olmadı yani. Sıfır. Sıfır gün sıfır Robux yani. Ben de söyleyeceğim. Sıfır Robux sıfır abone. Daha yeni başladığımı biliyorum arkadaşlar. Oyunun kası hiçbir şey göremediğim için şu an kası hiçbir şey göremiyorum. Görün müsaitseniz. Abi ben. Ne alakası yok ya. Bir şey oldu. Minecraft düşüneceğim, P U B G'de oynayabiliriz mesela arkadaşlar. Ama bazen atamayacağım. Yani telefonu alıyorlar. Bazen atamayacağım arkadaşlar. Ghost Simulator sunucum vardı. Neyse boşver. Ben oynamıyordum bu. Arkadaşlar girin arkadaşlar. Kasıyor. Ben de bilmiyorum ne sene. Gel çekmesine rağmen çekmiyor yani.
Arkadaşlar siz ya bana istek atın arkadaşlar. İsmini göstereyim. Böyle bir şey arkadaşlar. Göstertiyorum arkadaşlar. Böyle. Daha kara kod açıyorum. Kara kodu açtım arkadaşlar. Bunları çekip yapabilirsiniz. Görüşürüz. İstek atabilirsiniz. İsteklerinizi kabul edeceğim. Arkadaşlar Minecraft oynayacağız, P U B G oynayacağız. Hadi bay bay, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.